Resimden bir şey çıkmadı. Şimdi de bizi karakollara sürüklüyor. Görüyor musun?
Görüyorum maalesef. Yapacak bir şey yok.
Şeytan diyor, al şunun saçını eline bir dola. Burama kadar geldi, hiç bakma. Kimi arıyorsun?
Avukatı. Söyleyeyim o da gelsin.
İyi düşündün.
Okuyun, imzalayın ifadelerinizi. Alın.
Halil Bey'i imzalayabilirsiniz. Buyurun komiserim.
Komiserim ne yapıyoruz şimdi? Savcılığa mı gidiyoruz?
Hanımefendi şikayetçi olduğu için gideceksiniz, evet.
Eşim ve ben de <clears throat> Zeynep Sönmez'den şikayetçi olmak istiyoruz. Bir dilekçe de biz verelim. Bizi saçma sapan sebepler uydurarak taciz ediyor diye.
Olur.
İkinizin de neyin peşinde olduğu belli. Boşu boşuna lafı dolandırmayın.
Hiç uzatma bence. Konuşturmayalım şunu.
Ne oldu? Şimdi beraber mi hareket ediyorsunuz?
Bana bak. Sen artık çok fazla oldun ha. Habire bir şeyler uydurup duruyorsun. Özellikle bugün. Böyle bir şey sen yaptın bence. Düğün günümüzün ertesinde sırf canımızı sıkmak için kıskançlığından kendin dağıttın evini, değil mi?
Ben senin neyini kıskanacağım?
Halil'imi.
Menekşe.
Mutluluğumuzu.
Menekşe. Tamam.
Bir de resim yollamışsın bize, ne mana?
Ne resmi?
Halil'in Bosna'da doğduğu hastanenin resmini yollamış. Ne anısı varsa.
Jest olsun diye yolladım. Anlamadınız tabii, içiniz fesat çünkü. Bosna'da hastanenin önünden geçerken çekmiştim. Hatıra olsun diye.
Sen benim doğduğum hastaneyi nereden biliyorsun?
Hadi hadi hadi. Hadi çıkalım. Burayı çok işgal ettik.
Komiserim kusura bakmayın.
Güle güle.
Uğraşma artık bizle, anladın mı? Kendine başka ilgi alanları bul. Mutluluğumuzu bozamayacaksın. Boşuna çabalama.
Hadi canım. Hadi.
Halil! Bu kız senin hisselerine göz koymuş. Başka hiçbir açıklaması yok. Bence ne olursa olsun pazarlığa girişme. Hiçbir dediğini yapma.
Sağ olasın. İyi ki söyledin. Ben de hisselerimi vermeyi düşünüyordum zaten. Hadi Menekşe.